otuz Eylül, herkese tekrar günaydınlar. Evet, bir süredir takip ettiğimiz Tüpraş hisse senediyle ilgili, hatta bu yıl başında tekrar etmek istiyorum. Bu hisseyle ilgili beklentilerimiz Mart, Nisan aylarında zirve yaptıktan sonra ortalama bizi Twitter'dan e, takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. yetmişli bölgelerden, yetmiş beşlerden itibaren aslında elli beşlere, elli bölgesine beklediğimiz o satış sürecinin artık gerçekleştiğini düşünüyoruz. Ortalama yüzde yirmi beş yüzde otuzluk bir düşüş bekliyorduk. yüzde yirmi yedilik görüldüğü üzere düşüş gerçekleşti. Son günlerde özellikle dip isteği yavaş yavaş oluşabilir mesajları vermeye çalışıyoruz. Bugün özellikle endeks bazında baktığımızda endeksten biraz pozitif ayrışmaya başladığını görüyoruz. En azından daha bir önceki yorumumuzda, dün de yapmış olduğumuz yorumda da bahsettik evvelsi günde. Endeks yüzde e, farz-ı mahal yüzde bir düşerse bu hisse belki bindelerle ifade edilecek daha az düşüşler kaydedebilir. Hatta ters hareket yapabilir mesajları vermeye çalıştık. Şu an için onun gerçekleştiğini görüyoruz. Bir dip hareketi, endekse göre bir tepki isteği e, devam edecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde de. Ancak şöyle bir şey söyleyelim. E, elli altı bin sekiz yüz dokuz yüz şu an için önemli bir destek. Yukarıda bu hareketin biraz daha tepkinin güçlenmesi noktasında tabii petrol fiyatlarıyla da bağlantılı bir hareket olarak yorumlayabiliriz bunu ama sonuç itibariyle eğer petrol fiyatları elli dolar üzerinde Brent petrol bir kalıcı hareket yapacak olursa burada tepki daha da hızlanabilir. Bunu izlemekte fayda var. Şu an için görmüş olduğumuz, gelmiş olduğumuz nokta itibariyle elli yedi kırk beşlerin, elli yedi ellinin bir ara direnç olduğundan bahsedebiliriz. Ancak yarın, daha doğrusu pazartesi günü elli altı sekiz üzerinde bir kapanış görecek olursak bu tepki biraz daha, daha e, geçen hafta cuma kredi notu açıklanmadan önceki seviyesi olan elli sekiz buçuklara, elli dokuzlara doğru hareket getirebileceğinden bahsedebiliriz. Onun için Tüpraş'ı izlemekte bu noktada fayda var. Ya da elinde olanlar için en azından buranın bir dip oluşturma ihtimalinden bahsedebiliriz ki görüldüğü üzere düşüş trendinin dün üzerine attı. E, çok kısa vadeli düşüş trendinin bir rol değişimi, dirençler destek olmaya başladı. Tutunma isteği birkaç gün görebiliriz gibi gözüküyor. Hemen buradan ben yoğun istek olan Alarko Holding ile ilgili e, son duruma bakalım. Evet, gayet olumlu bir görüntü içinde seyrettiğini görüyoruz. Endeksle karşılaştırdığımızda endekse göre de güçlü kağıtların içinde geldiğini görüyoruz. Evet, görüldüğü üzere çok güçlü, e, oldukça iyi bir performans sağlıyor. Ancak gelinen nokta itibariyle şu direnç bölgesi, yani on altı, bir altı Mayıs'ın, Haziran'ın ilk günlerinde görülen o seviye nereye denk geliyor? Bakalım.
Hemen şu an için e, baktığımızda bu seviye üç altmış altılara denk geliyor ki yani bir direnç seviyesine yaklaştığımızı söyleyebiliriz. E, haftalıklar gerek aylıklar e, açısından değerlendirdiğimizde haftalıklarda da iyi bir direnç bölgesinde bir trend oluşturması, güçlü bir hareket oluşturması şu an için biraz zor olabilir, endekste biraz baskı varken, ama e, genel e, bu hissenin uzun yıllardır bir düşüş trendi içinde olduğunu görüyoruz. Son bir buçuk yılda bir dip çalışması söz konusu. Tabi bu dip çalışması üç seksen ile neredeyse iki seksen aralığında oluşuyor ki yüzde otuzun üzerinde neredeyse bir marjda oluştuğunu görüyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. Aylıklar hala kötü. Son ay, yani bu ayın iyi olduğunu görüyoruz ki nereye kadar bir hareket olabilir? Biraz önce de bahsetmiş olduğumuz üç altmış altının üzerinde üç altmış altı iyi bir direnç. Belki şuraya bir dokunup kırmızı üç seksen altıya dokunup ondan sonra bir geri dönüş yapabilir. Yani bir trend, yukarı yönlü bir hareket için erken olduğunu söyleyebiliriz. Ancak ve ancak üç seksen altı üzerinde aylık bir kapanış görürsek bu hissede iyi bir rally başlayabilir. Şu an için onu beklemiyoruz. Yine önümüzdeki dönemde üç otuzlarla üç seksen üç doksan bandında seyreden bir hareket görebiliriz gibi gözüküyor. Sık sık böyle sizlerden gelen yoğun istekler üzerine ki bize Twitter'dan da mail atabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube'dan da görüşlerinizi de bildirebilirsiniz. Hakaret olmadıktan sonra eleştirilere kesinlikle açığız. Sonuçta eleştiri yapıcı bir e, e, konuya değiniyorsa, noktaya değiniyorsa dediğimiz gibi biz elimizden geldiğince paylaşmaya hazırız. Önemli olan e, burada e, hep birlikte kazanmak, yatırımcının kazanması, hep birlikte kazanmak. Teşekkür ediyorum. Bu arada YouTube'dan bize abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.